Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bekle.
Geliyor, bize de geliyor.
Hadi 3, 2, 1.
Hadi başla artık.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit, yanında emerar oynar ve Cem var. Evet.
Evet, evet, evet.
Allah, örümcek burada, lanet olası örümcek. Lan git hoş.
Yiğit, müzik ne kadar iyi geliyor.
Evet, müzik çok iyi geliyor. Bu arada ben kötü bir şey. Ha tamam. Neyse.
Kim yine mesaj attı?
Abi kim mesaj atıyorsa artık atmasın, yeter la.
Tamam tamam.
Emre atıyor.
Oğlum burada örümcek öldürmeye çalışıyorum la.
Öldün mü?
Hayır, örümceği öldürdüm. Enderman'den çıkmadan bitireyim şu işi. Geç oldu, geç oldu zaten. Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmayacağım pek fazla. Minecraft atlayışların final bölümü. İşte Minecraft atlayışların sonu böyle olacak. Oldu bile.
Özel bölüm mü bu acaba? Özel bölümdür kesinlikle.
Ya bilmiyorum. Ya öyle işte.
Videoyu burada kesme sakın sakın asla.
Ya kesmiyor şimdi, ölüyorum zaten.
Kesme.
Bekle, ölüyorum. He, öldüm.
Trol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 .
Evet, ne güzel diamond'ım.
Helal olsun.
Evet, ne dur bir ya, ne güzel diamond.
Diamond setle mi öldün?
Evet.
Yiğit bence oyunu bırak. Bırak hakikaten bırak hani.
Oğlum biliyorum. Oğlum ben onu öylesine yapmıştım ki. Map'i öylesine yapmıştım.
Olsun ama yine de oyunu bırak yani.
<laughs> Neyse.
Hani Diamond setle örümceğe karşı ölüyorsan Hunger Games'te işin çok zor.
Hayır, örümceğe karşı ölmedim ki. Örümceğe karşı ölmedim ki ben.
Kim öldürdü?
Ben ölmedim.
İskelet.
Ben kendim öldüm. Canım ölmek istedi.
Nasıl öldün?
Lava düştüm.
Kesinlikle bilerek düşmüşsündür. Kim attı mesaj? Cem attı.
Neyse arkadaşlar. Ya Cem bir dakika.
Hayır bitirme. Bitirme.
Dur dur.
Bitirme.
Hadi bir daha. Tamam lan, bir daha başlatacağım.
Ha, aynen. Çok kötü oldu video. Hiç beğenmedim.
Zaten suyun altına doğdum.
Tiksindirici bir videoydu.
Suyun altına doğdum.
Tamam.
Su.
Hadi ya.
Bekle. Roşketman. Roşketman. Allah'ın GTA sandım ben bunu. GTA 1. Ay GTA 1 diyorum. O kadar psikopat oldum artık. Endermenler bile çıkmışlar. Geç kaldık.
Vay vay vay.
Neyse ben başlatayım hemen ya.
Tamam hadi başlat başlat hadi.
3, 2, bu son dedim ama.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit, yanımda emerar oynar ve Cem var. Bu 20. video denememiz olacak. Oh Cem çok güzel bir crush.
Gerçekten de 20. video denemesi.
Evet ama aşırı fazla deneme yaptık.
Ama 20.
Neyse.
Video denemesi 20. video özel bölümü oluyor.
Niye özel birim oluyor? 19. video olacak bu.
Tamam tamam. Ben bir dakika gidiyorum. Geliyorum sonra.
Tamam sen bir dakika git. Ben de sonra bir dakika gelince ben de video bitireyim. Evet arkadaşlar, konumuza gelirsek Cem arkadan ne güzel Crysis 3 müziği çalıyordu. Harikasın Cem. Neyse arkadaşlar, bildiğiniz gibi Minecraft atlayışları şeysi var. Biz de bu seriyi bitirmeye karar verdik ki seri hiç olmadı ve olmayacak da. Oh yeah Cem. Creeper öldürüyor. Ha, neyse işte seri olmayacak işte, bu bir bildirim şeysi gibi bir şey.
Neyse bu kadardı. Burada benim böyle güzel bir şeyim var. Oha ben. Oh yeah, oh yeah. Neyse arkadaşlar ben burada lava atlayıp ölmek istiyorum ama ölemiyorum.
Videoyu bitirdin mi?
Yok. Daha bitirmedim.
Tamam.
Devam ediyorum.
Tamam, hadi bitir.
Neyse ben şimdi burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir videoda görüşmek üzere.
Tamam.
Hoşça kalın. Tamam ben bunu koyacağım artık arkadaşlar.
Evet, ben de bir video çekmiştim. Çaktırmadan da olsa.
Neden atsana bana yapacağım.
Görüşmek üzere.
Bekle.